Arkadaşlar merhaba. Bugün fonksiyonel fitness egzersizleri çalışacağız. İlk egzersizimizi de kettlebell ile beraber yapacağız. Sadece bir adet kettlebell ile tüm vücudunuzu rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. O zaman hazırsanız ilk egzersizimizle başlayalım.
Hazırlan. 3, 2, 1. Çalışma.
Hareketi yaparken karın kaslarımız maksimum seviyede sıkılı. Sırtımızı silverback pozisyonuna getiriyoruz. Asla ve asla kambur olmuyoruz. En önemli detaylardan bir tanesi ağırlığı kollarımızla değil, kettlebell'in salınımıyla kaldırıyoruz yukarıya.
3, 2, 1. Dinlenme.
15 saniye dinleniyoruz. Dinlenmelerinizde derin derin nefes alıp vermeyi unutmayın.
3, 2, 1. Çalışma.
Başla. Göğsüm kettlebell nereye gidiyorsa oraya gidiyor ve kafam, gözlerim, göğüs hizamı takip ediyor. Bu sizin postürünüzü düz tutmanızı sağlayacak.
3, 2, 1. Dinlenme.
İkinci setimizi yaptık. Bu hareketi 5 set yapacağız. Nefesleniyorum.
3, 2,
Hazır. Başla.
Çalışma.
Nefes alıp vermeyi unutmuyorum. En önemli detaylardan bir tanesi karın kaslarımız sıkılı. Sırt pozisyonumuzu kambur yapmıyoruz.
3, 2, 1. Dinlenme.
Nefeslen. Derin derin nefes al ver. İki kere daha yapacağız. İyice nefesleniyorum. Sadece ve sadece 15 saniye dinlenmem var.
2, 1.
Hazır.
Çalışma.
Başla. Sadece bir kettlebell'le tüm vücudunuzu çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Benim fonksiyonel egzersiz antrenmanlarımın en büyük, en önemli kısmı kettlebell'lerle oluyor.
Dinlenme.
Son sete giriyoruz. Evet. Son set. Başla. Bu hareketimizin son setini yapıyoruz. Karın bölgem sıkılı. Karşıya bakıyorum, yere bakıyorum.
3, 2, 1.
Stop. İlk hareketi bitirdik arkadaşlar. Derin derin nefesleniyoruz. İyice nefesleniyorum. Arkadaşlar şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Başlayalım.
Hazırlan. 3, 2, 1.
Standart swing şeklinde başlıyoruz. Core bölgemiz hareketli. Bacak arasından ve diğer hareket. Swing. Hop. Swing. Hop. Swing. Core bölgemiz yine aynı şekilde sıkılı. Vücut postürümüzü bozmuyoruz.
2, 1. Dinlenme.
Kısa bir dinlenmemiz var. Yine 15 saniye dinleniyoruz. Şimdi değişiyoruz ve diğer elimize geçeceğiz.
3, 2,
Evet.
Çalışma.
Swing. İçeriye. Swing. Bagajı karımdan çevirdim ve içeri. Karın bölgem sıkılı.
Tüm vücudumu hissediyorum şu an. Olabildiğince bunu 30 saniye içerisinde olabildiğince akıcı yapıyorum.
2, 1. Dinlenme.
Dinleniyorum. Derin derin nefes alıyorum. Bu hareketimizi 4 set yapacağız. İyice nefesleniyorum. Rotasyonel power arkadaşlar bu. Başlıyoruz. Her 30 saniyede kaç tekrar yaptığınızı da içinizden sayın arkadaşlar. Tekniği bozmayacak şekilde yapabildiğiniz kadar 30 saniye içerisinde fazla tekrar yapmaya çalışın. Diğer ele geçeceğim. Hop. Nefesleniyorum. 15 saniye aramız var yine. Derin derin nefes alıp veriyorum. Diğer kol. Hazır. Swing. Çevir. İçeriye al. Özellikle vuruş gücünüzü arttırmak istiyorsanız bu hareket en önemli hareketlerden bir tanesi arkadaşlar. Swing ve içeriye. Kasık iyice ileriye vuruyorum. Swing. Son kez. Dinlen. Derin derin nefes al ver. Bu çalışmayı yaparken arkadaşlar sohbet etmek yok. Sadece alıyorsunuz videoyu karşınıza, tempolu bir şekilde çalışıyorsunuz. Başla. Her 30 saniyede kaç tekrar yaptığınızı da içinizden sayın arkadaşlar. Tekniği bozmayacak şekilde yapabildiğiniz kadar 30 saniye içerisinde fazla tekrar yapmaya çalışın. Diğer ele geçeceğim. Hop. Nefesleniyorum. 15 saniye aramız var yine. Derin derin nefes alıp veriyorum. Diğer kol. Hazır. Başla. Rakiplerinizden 1-0 önde başlamak istiyorsanız vücudunuz çok kuvvetli olmak zorunda arkadaşlar. Dayanıklılığınız, patlayıcı kuvvetiniz, bunların hepsi size üstünlük sağlayan en önemli etkenler.
Karın kaslarım sürekli sıkılı. Bırak. Derin derin nefes alıp veriyorum. Son sete giriyoruz. Son sete giriyoruz. Haydi bakalım, son set. Başla. Hop. Swing. Bacak arası değiştir. Karın kaslarını sık. Swing. Değiş. Swing. Değiş. Swing. Değiş. Swing. Değiş. Karın kasları sıkılı. Bunu hiç unutmuyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. Özellikle dinlenme aralarında derin derin nefes alıp veriyorum. Son olarak diğer kola geçeceğim. Hazır. Diğer kolla başlayacağız. Karın kasları sıkılı.
3, 2, 1.
Başla. İçeri. Bu hareketin son tekrarı. Total body antrenmanı arkadaşlar bunlar. Sadece gördüğünüz gibi bir kettlebell'le tüm vücudumu çalıştırıyorum. Son tekrar. Dinlen. Evet arkadaşlar, bu hareketi de bitirdik. Şimdi sıradaki hareketimize geçiyoruz. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Kettlebell göğsümüzün üzerinde, üst göğsümüze doğru. Bir ayağımızı geriye doğru aldık ve yukarıya doğru pres yapıyorum. Ve sonrasında başlangıç noktasına geri dönüyoruz. Evet, başlayalım.
Hazırlan. 3, 2,
Yine 30 saniye yapıp 15 saniye dinleniyoruz. Kontrol yapıyoruz. Dizimizin üzerine sert şekilde düşüş yapmıyorum. Hangi hareket olursa olsun karın kasları maksimum seviyede sıkılı. Bir buçuk adım şeklinde geriye düştüm. Göğüs hizasında ve yukarıya kaldırdım. Dinleniyorum. Şimdi diğer ayağa geçeceğiz. Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1. Çalışma.
Diğer ayak. Kontrol düş. Yukarı kaldır.
Yukarı kaldırdığınız zaman kolları sonuna kadar uzatıyorum. Uzatıyorum ve çok aşağı indirmiyorum. Burada duruyor.
3, 2, 1.
Son kez.
Dinlenme.
Dinlen. Bu hareketi 3 set daha yapacağız. Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1.
Hazır.
Çalışma.
Başlıyoruz. Tekrar sağ ayak. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Ama kontrolü kaybetmeden. Bu harekette en fazla omuzlarım ve bacaklarım çalışıyor. Derin derin nefes al ver. Diğer ayağa geçiyoruz.
3, 2, 1.
Hazır. Diğer ayak. Başla. Kontrol. Kontrol çök. Yukarı kaldır. Başlangıç pozisyona dön. Olabildiğince seri.
3, 2, 1.
Son kez.
Dinlenme.
Dinlen. Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1. Hazırlan. 3,
Evet. Yeni sete giriyoruz.
1. Çalışma.
Başla. Kontrol düş. Kaldır. Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1. Dinlenme.
Nefeslen. Hareketi yaparken karnımız hep sıkılı.
3, 2, 1. Çalışma.
3, 2, 1.
Son.
Dinlenme.
Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1. Çalışma.
Başla. Kontrol düş. Kaldır. Derin derin nefes al ver.
3, 2, 1. Dinlenme.
Nefeslen. Hareketi yaparken karnımız hep sıkılı.
3, 2, 1. Çalışma.
Son. Derin derin nefes al ver. Evet arkadaşlar, şimdi yeni hareketimize geçiyoruz. Yeni hareketimizin adı squat jump. Kettlebell elimize aldık. Göğüs hizasını tuttuk. Squat pozisyonuna çöküp maksimum derecede sıçrayıp tekrardan aynı pozisyona düşüyorum. Hazırsak başlayalım.
Hazırlan. 3, 2,
2, 1, başla. Sıçrarken nefes veriyorum.
3, 2, 1.
Dinle.
Dinlenme.
Bu hareketimizi 30 saniye yapıyoruz. 15 saniye dinleniyoruz ve 4 set. Başla.
Çalışma.
Olabildiğince seri.
3, 2, 1. Dinlenme. 3, 2, 1. Hazırlan. 3, 2,
2, 1, başla.
Çalışma.
Olabildiğince seri.
3, 2, 1. Dinlenme.
Olabildiğince seri. Evet, şimdi son hareketimize geçiyoruz arkadaşlar. Hareketi size kısaca gösteriyorum. Yine üst göğsümüzün hizasında, kafamın etrafında, kafamıza vurmayacak şekilde, kontrollü bir şekilde çeviriyorum. 30 saniye boyunca tek yöne yapacağız. Sonrasında 15 saniye dinlendikten sonra diğer yönden. Hazırsak başlayalım.
Hazırlan. 3, 2, 1.
2, 1, başla.
Çalışma.
Olabildiğince kontrollü ve seri. Karın kasları sıkılı.
En önemli noktalardan bir tanesi karın kaslarını sıkmanız. Karın kaslarını sıkın ki dengeniz bozulmasın. 15 saniye dinleniyorum. Derin derin nefes al ver. Diğer yöne. Başla.
Çalışma.
Kontrolü kaybetmeyecek şekilde maksimum tempoda çalışıyorum. Nefes alıp vermeyi unutma.
3, 2, 1.
Son.
Dinlenme.
Dinlen. Derin derin nefes al ver. Bu hareketi de yine 4 set çalışacağız.
3, 2, 1. Çalışma.
30 saniye boyunca non-stop yapıyoruz.
3, 2, 1. Dinlenme.
Nefeslen. Diğer tarafa yapacağız.
3, 2, 1. Çalışma.
Başla.
3, 2, 1.
Son.
Dinlenme.
Evet arkadaşlar, bugün total body antrenmanı yaptık. Tüm vücudumuzu çalıştırdık. Bacaklar, core bölgesi, omuzlar. Neredeyse çalışmayan hiçbir noktam kalmadı. Siz de bu egzersizin aynısını kamerayı karşınıza koyarak benimle beraber sanki özel ders alır gibi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için tek ihtiyacınız olan şey bir tane Kettlebell alacaksınız. Ben bugün 12 kilo bir kettlebell ile çalıştım. Siz de sadece bir kettlebell alarak tüm vücudunuzu rahat bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıya yorum olarak bırakın. Teşekkürler, görüşmek üzere.